Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi na'udzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve na'udzu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Kur'an-ı Mu'ciz-ül Beyan tekrar ile اَفَلَا يَشْكُرُونَ اَفَلَا يَشْكُرُونَ وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ بَلِ اللّٰهَ فَاعْبُدْ وَكُنْ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Hala şükretmezler mi? Şükredenleri elbette mükafatlandıracağız. Şükrederseniz nimetimi elbette arttırırım. Yalnız Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Gibi ayetlerle gösteriyor ki Halık-ı Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Halık-ı Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip. Yani bir insan nimete şükür etmiyorsa ne gibi görünüyormuş? Nimeti tekzip ediyor, yalanlama ve inkar yani reddetme gibi gösteriyor. Gösterip فَبِاَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz? Değil mi? İnsan baktığı zaman zahirde hangi nimeti inkar edilebilir yani? Gelen ekmeğinden tut, peynirinden tut, meyvelerinden tut, sebzelerinden tut vesaire vesaire. Hani zahirde bir inkar gözükmüyor gibi. Ama bakın mesela o Rahman suresinde de otuz bir defa mıydı yanlış hatırlamıyorsam, bu kadar tekrarla bunun söylenmesi, bu ayetin konulması ne noktada? Yani Müslümanlar Allah'ın nimetlerini e, tekzip mi ediyor, yalanlıyorlar mı? Demek ki bakın neyle yalanlama oluyormuş? Şükürsüzlükle yani. Bakın şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösteriyormuş. Fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Şükürsüzlük aman aman hani ya neyse şükredivereyim falan bir zahmet gibi bir şey değil. Bilakis etmemenin tekzip ve inkar noktasında Allah'ın nimetlerini yalanlama ve yok sayma noktasında bir fiil olduğunu gösteriyormuş. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü neticeyi hilkat gösteriyor. Kur'an-ı Hakim hikmet, hikmet sahibi o Kur'an ne yapıyor? Hikmetli olan o Kur'an şükrü yaratılmanın neticesi olarak gösteriyor. Öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki neticeyi hilkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Netice-i hilkat-ı alemin en mühimi şükürdür.
Değil mi? Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki kainatın teşekkülatı şükrü intac edecek bir surette. Hiçbir şey bir derece şükre baktırıyor. Her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Güya şu şecere-i hilkatin en mühim meyvesi şükürdür. Ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Çünkü hilkat-ı alemde görüyoruz ki, alemin yaratılışında görüyoruz ki mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip, mevcudat-ı alem, alemde vücudu olan her şey, bu gördüğümüz mevcudat, var olan her şey bir daire tarzında bir şekil almış. İçinde noktayı merkezi olarak hayat halk edilmiş. Değil mi? O mevcudat içerisinde merkeze ne konulmuş? Hayat konulmuş. Sonra bütün mevcudat hayata bakar. Hayata hizmet eder. Hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat ondan o hayatı intihap ediyor. Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini, hayat sahibi olan alemleri bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Evet, mevcudat, hayat sahibi olmayanlar vardı dışarıda ama vücut bulmuş maddeler, vücudu olan her şey diyelim. E, bir daire olarak hayal edelim. Onun ortasında hayat var. O mevcudat hayata hizmet ediyor. Pekala, hayatın e, merkez noktasında ne var? Onun ortasında da e, mevcudat alem bir daire tarzında teşkil edip içinde noktayı merkezi olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder, hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat ondan o hayatı intihap ediyor dedik. Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Evet, hayat sahibi olan bitkiler, hayvanlar, cinler, melekler hepsinin içerisinde de kimi merkeze bırakıyormuş? İnsanı noktayı merkeziyede bırakıyormuş. Adeta zihayatlardan maksut olan gayeler, hayat sahibi olanlardan kastedilen bütün gayeler onda temerküz ediyor. İnsanda temerküz ediyor. Yani bir bitkiden beklenen neticede insanda merkezleşiyor. Bir cinden, bir melekten, bir hayvandan değil mi? Beklenen bütün neticeler demek ki bakın insanda merkezleşiyormuş. Bütün zihayatı onun etrafından toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Baktığınızda her şey insana hizmetkar değil mi? Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihap ediyor. İnsanı seçiyor. Alemde onu irade ve ihtiyar ediyor. Sonra görüyoruz ki alemi insaniyette belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Evet bakın insanlığı da belki hayvanlık aleminde bir daire hükmünde düşündüğümüzde onun da noktayı merkeziyesinde ne var? Rızık var.
Bütün nevi insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip, adeta rızka aşık ettirip onları umumun rızka hadim ve musahhar etmiş. Taaşşuk ettirmek ne demek? Yani aşık etmek, muzaf ihtiyaç iştiyaktır. Muzaf iştiyak e, ne yapıyor? İncizaptır. O da muzaf olduğu zaman aşka dönüyor yani. Hani aşkın kökü bir ihtiyaçtan e, şey yapıyor. Teşekkür ediyor yani. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetlere camidir. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nevinin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zayika namında bir cihaz ile, o tad alma duygusu kuvvesi namında bir cihaz ile mat'umat adedince, yani yiyecekler adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış ona bakıyor, öyle de rızık dahi bütün envaıyla, bütün çeşitleriyle, türleriyle manen ve maddeten, halen ve kalen şükür ile kaimdir. Şükür ile oluyor, şükrü yetiştiriyor, şükrü gösteriyor. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak, ona karşı bir iştahın olması ve bir iştiyak duymak, yani muzaf ihtiyaçtan gelen iştiyak bir nevi şükrü fıtridir. Ve telezzüz ve zevk dahi gayri şuuri bir şükürdür ki bütün hayvanatta bu şükür vardır. Evet bakın, hayvanlarda olan rızka olan ihtiyaç bir şükür sayılıyor. Ondan alınan zevk yine bir nevi şükrü fıtri oluyor. Öbürü de gayri şuuri bir şükür oluyor. Bunlar nerede varmış? Bütün hayvanatta bu şükür var. Yalnız insan dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor. Şükürden şirke gidiyor. Bakın demek ki rızıkta olan o lezzet dahi ne? Bir şükürse biz nimetlere, o rızıklara burun kıvırmamız doğru değil yani. Ne demek burun kıvırma? İyi bunu yemem, iyi şöyle yapmam falan var ya. O ne yapıyor? Bir nevi şükürsüzlük oluyor yani. Yiyeceğini ye. Değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaparmış? Önüne konulan bir yiyeceği hani istiyorsa yiyormuş, yoksa hani yemiyormuş. Ben bunu beğenmedim, bu ne biçim rızık falan, bu ne biçim yiyecek demiyormuş haşa. Rızık rızıktır. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Evet, demek ki o rızıktaki mesela bir yemek piştiği zaman, Bir e, meyveden bir koku geldiği zaman bir tat, tat noktası, bunların hepsi neymiş esasen? O zahirde o nimeti yani yumulup yeme olarak değil de bizi neye davet ediyormuş? Şükre davet ediyormuş. Bu koku adeta şükrün davetçileri. Ey kul, bak Rabbin sana ikram gönderdi diyor. Koku değil mi? Lisan halle. Ses de öyle. Görüntü de öyle. Değil mi? Bakın hepsi neyin davetçileri? Manay ismiyle o yiyeceklerin değil, manay harfiyle Cenab-ı Hakk'ın sana ikramı, o ikram noktasında da seni Cenab-ı Hakk'a bağlayan, vasıl eden, bir şekilde ona yönlendiren bir vesile, bir vasıta değil mi? Bu noktada bakıldığı zaman ne kadar tatlı oluyor yani. Yemeğin kokusundan daha güzel kokuyor yani bu mana. Değil mi? Yemeğin lezzetinden bu mana daha lezzetli oluyor. Hem rızık olan nimetlerde gayet süslü, gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir nevi maşallah ne güzel yapılmış, ne güzel yaratılmış deyip böyle güzel görmeye davet ve ihtirama, ondan bir hürmet manasına insan ne yapıyor? Sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir ve zişurun nazarını dikkate celbeder. İstihsana tergib eder. Nimetleri ihtirama onu teşvik eder. Onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir. Ve şükür içinde en âli ve tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki şu lezzetli rızık ve nimet kısa ve muvakkat bir lezzeti zahirisiyle beraber daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat rahmaniyi şükür ile kazandırır. O rızık, zahiri lezzeti, muvakkat olan bir lezzeti zahirisi var bu işin ama Allah namına bakıldığı takdirde Cenab-ı Hakk'ın bir ikramıdır, bir iltifatıdır diye her hayal edildiğinde Cenab-ı Hak dün bana ikram etmişti deyip bunu düşünüp onun ikramı ne oluyor insanın aleminde? Yani baki bir lezzet gibi kalıyor. Hadsiz bir lezzet ve zevk oluyor bu. Cenab-ı Hak bana ikram etti. Kim? Cenab-ı Hak. Rezzak-ı Zülcemal bana ikram etti. Rabbim bana ikram etti. Bak ne var bunda? Burada bir iltifat-ı rahmaniyi ne yapıyor? Şükür ile insanı kazandırıyor. Yani rahmet hazinelerinin Maliki Kerim'inin hadsiz lezzetli olan iltifatını düşündürüp şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. İşte rızık, şükür vasıtasıyla o kadar kıymetdar ve zengin bir hazine-i camia olduğu halde şükürsüzlük ile nihayet derecede sükut eder.
Altıncı sözde beyan edildiği gibi lisandaki kuvve-i zayika Cenab-ı Hak hesabına yani manevi vazife-i şükraniye ile rızka müteveccih olduğu vakit o dildeki kuvve-i zayika, o tad alma kuvvesi rahmeti binihaye ilahiyenin hadsiz matbahlarına şakir bir müfettiş, hamid bir nazir ali kadr hükmündedir. Böyle e, kadri sayılır bir e, nazırı, onun bir e, gözetleyicisi gibi. Bunun hükmündedir. Eğer nefis hesabına olsa, yani rızkı inam edenin şükrünü düşünmeyerek müteveccih olsa, o kuvve-i zayika bir Nazır-ı Ali Kadr namından batın fabrikasının yasakçısı, bu mide fabrikasının yasakçısı ve mide tavlasının bir kapıcısı derecesine sukut eder. Nasıl rızkın şu hizmetkarı şükürsüzlük ile bu dereceye sukut eder, öyle de rızkın mahiyeti ve sair hademeleri dahi sukut ediyorlar. En yüksek makamdan en edna makama inerler. Kainat Halık'ının hikmetine zıt ve muhalif bir vaziyete düşerler. Evet. Şükrün mikyası kanaattir ve iktisattır ve rızka rıza ve memnuniyettir. Bakın şu çok mühim. Biz şükür ehli miyiz değil miyiz? Yani bir ölçü istiyorsak bakın ne var? Kanaat, iktisat, rıza ve memnuniyet. Bu dördü varsa bende demek ki ben şükür ehli olabiliyorum yani. Eksikse demek ki bu noktada eksiğim var. Şükürsüzlüğün mizanı nedir peki? Hırstır, israftır, hürmetsizliktir, haram helal demeyip önüne geleni yemektir. Hırs, israf, hürmetsizlik, haram helal demeyip rastgeleni yemektir. Evet, hırs şükürsüzlük olduğu gibi hem sebebi mahrumiyettir, hem vasıtayı zillettir. Hatta hayat-ı içtimaiye sahip olan mübarek karınca dahi güya hırs vasıtasıyla ayaklar altında kalmış ezilir. Çünkü kanaat etmeyip senede birkaç tane buğday kafi gelirken elinden gelse binler taneyi toplar. Güya mübarek ayı, arı kanaatından dolayı başlar üstünde uçar. Kanaat ettiğinden balığı insanlara emri ilahi ile ihsan eder, yedirir. Evet, Zat-ı Akdes'in alemi zatisi ve en azami ismi olan Lafzullah'tan sonra en azam ismi olan Rahman rızka bakar ve rızıktaki şükür ile ona yetişilir. Evet bakın, Rahman esmasına, Rahman ismine ne zaman yetişiliyormuş? Şükür ile yetişiyormuş. Yani rızıktaki şükür ile ona yetişiliyormuş. Hem de bakın, Zat-ı Akdes'in alemi zatisi ve en azami ismi olan Lafzullah'tan sonra diyor. En azami ismi olan Rahman ne yapıyormuş? Rızka bakıyormuş ve rızıktaki şükür ile ona yetişilir. Bu rızık deyince hep aklımızda yemek içmek değil arkadaşlar. Şimdi birazdan devam edecek. Hem Rahman'ın en zahir manası rezzaktır.
Hem şükrün envaı var, şükrün çeşitleri var. O nevilerin en cami ve fihriste-i umumiyesi namazdır. Demek ki bakın, insan namaz kılmazsa ne oluyor? En cami olan, en böyle toplanmış bir şükür noktası, bir manası ve fihriste-i umumiyesi. Bütün şükürlerin böyle bir nevi içindekileri özeti gibi, hülasası gibi toplandığı üzerinde gözüken mevzu neymiş? Namazmış. E şimdi o zaman ne anlaşılır? Namaz kılmayan noktasında, namaz kılmıyorsa benim nefsim, şükrün envanın, şükrün çeşit çeşit olan kısımların, şubelerinin ne yapmaz? En cami ve fihriste-i umumiyesini kaçırıyor demektir yani. Evet, hem şükür içinde safi bir iman var. Halis bir tevhid bulunur. Çünkü bir elma yiyen ve elhamdülillah diyen adam o şükür ile ilan eder ki o elma doğrudan doğruya desti kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya hazine-i rahmetin hediyesidir demesi ile ve itikat etmesiyle her şeyi cüz'i olsun, külli olsun onun desti kudretine teslim ediyor. Ve her şeyde rahmetin cilvesini bilir, hakiki bir imanı ve halis bir tevhidi şükür ile beyan ediyor. Ey insanı gafil, küfran-ı nimet ile ne derece hasarete düştüğünü çok cihetlerden yalnız bir veçhini söyleyeceğiz. Çok açılardan bir, bir yönünü söyleyeceğiz. Şöyle ki, lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse o yediği nimet şükür vasıtasıyla bir nur olur. Evet bakın, lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse o yediği nimet o şükür vasıtasıyla bir nur olur. Sonra uhrevi bir meyve-i cennet olur. Bakın. Verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir lezzet ve zevk veriyor. Evet bakın, buradaki lezzet noktasında da düşünmekle neyi veriyormuş? O esnada bunları düşünmekle verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle. Verdiği lezzet Cenab-ı Hakk'ın bana bir iltifatı, bir lütfu yani. Karnımı doyurduğu gibi beni memnun da ediyor. Bir, yani bir güzellik ya. Bir hanım bir eşine bir güzel yemek yaptığı zaman yani ne, ne bekliyor? Niçin onu yapıyor bu hanım? Esasen onu ne kadar düşündüğünü, onu ne kadar sevdiğini, ona ne kadar kıymet verdiğini gösterme noktasında ne yapıyor? Bir yemek veriyor veya bir ikram yapıyor ona, değil mi? E şimdi ne bekliyor bundan? Bizatihi yemeğe hmm, çok güzel bir yemek deyip önünü dönen bir insandan bir hayal kırıklığına uğruyor, değil mi? Ne bekliyor ondan? Bir teşekkür bekliyor. Ne kadar da düşüncelisin, teşekkür ederim, ben bunu da çok beğenmiştim, çok güzel vesaire gibi ne bekliyor? Alttan alta bir nevi bir ona yönelme bekliyor, değil mi? O O yemeğin altında bir cihetle o var, o beklenti var tabiri caizse. E şimdi bakın rızkı hakiki, rezzak hakiki Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Bize verdiği nimetleriyle, bütün sanatlarıyla kendini bize tanıttırmaya çalışıyor, değil mi? Niye? Bizim için arkadaşlar. Yani aslımızı bilmek için Cenab-ı Hak rahmetinden, merhametinden o kadar çok nimetler vermiş ki her bir nimet, her bir rızk aslında bize buyur kulum, ye afiyet olsun. Buyur kulum dolaş tabi. Evet buyur kulum bakabilirsin. Gibi gibi insan ne yapıyor? İlk başta böyle bakarak, dikkat ederek bu kainatın sahibine yönelmeye bir şevk oluyor insanda, değil mi? Heh, bu manada yani. Ne diyor burada yine? Buraya dönelim. Verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir lezzet ve zevk veriyor. Bu gibi manevi lüblere ve hülasaları ve manevi maddeleri ulvi makamlara gönderip, bakın manevi lüb ve hülasalar ne? İltifat-ı rahm, rahm, iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmek. Bu düşünceleri, bu şükrü, değil mi? Bu zikri ne yapıyor? Manevi maddeleri ulvi makamlara gönderiyor. Sonra maddi ve süfli, yani posası diyoruz ya, ve kışri, yani vazifesini bitiren ve lüzumsuz kalan maddeleri füzulat olup aslana, yani anasıra inkılap etmeye gidiyor. Değil mi? Bizden ayrılan veya işte vücudumuzda kalan, ayrılan vesaire noktalar unsurlara inkılap ediyor. Yani o yediğimiz yemek bir nevi bizim onu yememizle şükür vasıtasıyla, zikir vasıtasıyla ve fikir vasıtasıyla ne oluyor? Bir ebediyet kazanıyor yani Allah'ın izniyle. Eğer şükür etmezse o muvakkat lezzet zeval ile bir elem ve teessüf bırakır. Vay şu yemeği yedik bitti ya. Her güzel şey bitiyor zaten. Ya arkadaş falan işte bak yedik bitti, heves ettik bitti filan. Bunlar nedir? Bunlar insanı bir şekilde üzen mevzular. Halbuki onu tefekkür ettin, onu Allah namına yedin. Allah namına olan her şeye Allah bir beka veriyor. Beka namına yaptığın her şeye bir beka veriyor. O yediğin yemekler Allah namına olan yemekler bitmedi. Bizi bekliyor değil mi? O içtiklerimiz, o dolaştıklarımız, o oturduklarımız, Allah namına bir araya geldiğimiz vakitlerimiz, arkadaşlarımız ne yapıyor? Bir cihette beka buluyorlar. Ahirette bize sermediği manzaralar, güzel arkadaşlıklar yapacak değil mi? Hem de cennette bitmiyor yani. Bu noktada baksa insan ne olur? Her anından, yani bitti diye bir şey yok hayatında. Her şeyi kazandı olur yani. Ne kadar Allah namına olursa o kadar her şey senin olur. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör diyor üstad başka bir yerde. Evet, eğer şükür etmezse o muvakkat lezzet zeval ile bir elem ve teessüf bırakır ve kendisi dahi kazurat olur. Elmas mahiyetindeki nimet kömüre kalp olur. Şükür ile zail rızıklar, daimi lezzetler, baki meyveler verir. Şükür ile zail rızıklar, evet, Daimi lezzetler, baki meyveler verir. Şükürsüz nimet en güzel bir suretten çirkin bir surete döner. Çünkü o gafile göre rızkın akıbeti muvakkat bir lezzetten sonra fuzulattır. Evet, maalesef değil mi? Ne düşünüyor? Yedik bitti, fuzulat oldu. Evet, rızkın aşka layık bir sureti var. O da şükür ile, o şükür ile o suret görünür. Yoksa ehli gaflet ve dalaletin rızkı aşkları bir hayvanlıktır. Hay ne güzel olmuş, baksana şöyle böyle öf nar gibi kızarmış, şöyle pişmiş, böyle olmuş. Ney? Bunlar bir nevi neymiş? Bunların rızkı aşkları kimin? Ehli gaflet ve dalaletin. Yani bunu Allah'ı unutarak buna yönelenlerin ve bir şekilde fikri noktada sapmışların neyi oluyor? Bunların rızkları, aşklıkları bir hayvanlık oluyormuş. Daha buna göre kıyas et ki ehli dalalet ve gaflet ne derece hasaret ediyorlar. Enva-ı zihayat içinde en ziyade rızkın envana muhtaç insandır. Bakın rızkın ne demiştik? Nevleri var, enva var, yani türleri var, çeşitleri var. En çok çeşitliliğe de kim muhtaç bu rızıklar içerisinde? İnsan muhtaç. Cenab-ı Hak insanın bütün esmasına cami bir ayna ve bütün rahmetinin hazinelerinin mütteharatını tartacak, tanıyacak cihazata malik bir mucize-i kudret ve bütün esmasının cilvelerinin ve sanatlarının inceliklerini mizana çekecek aletlere havi bir halife-i arz suretinde halk etmiştir. Onun için hadsiz bir ihtiyaç verip maddi ve manevi rızkın hadsiz envana muhtaç etmiştir. Bakın maddi rızk ve manevi rızıklar var. Bunların hadsiz çeşitlerini Allah ne yapmış? İnsanı muhtaç etmiş. İnsanı bu camiyete göre en âlâ bir mevki olan ahsen-i takvime çıkarmak vasıtası şükürdür. Evet bakın insan demek ki ne yapmak istiyor? Ee, bir şekilde ahsen-i takvime çıkabilmek, en güzel kıvama haiz olabilmek, sahip olabilmek noktasında ne gerekiyormuş buna varabilmenin vasıtası? Şükürdür. Şükür olmazsa esfeli safiliğine düşer, bir zulmü azimi irtikap eder. Bakın şükür insanı alâ-i illiyinden esfeli safiline ne yapıyor? İnsanı düşürüyor. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Elhasıl en ala ve en yüksek tarik olan tarik-i ubudiyet ve mahbubiyetin dört esasından en büyük esası şükürdür ki o dört esas şöyle tabir edilmiş. Der tariki aczimendi lazım Ahmet çar çiz, aczi mutlak, fakri mutlak, şevki mutlak, şükrü mutlak ey aziz.
Allahümme ec'alna mineşşâkirîne birahmetike ya erhamer rahimin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin seyyidi'ş-şâkirîne vel hamidîne ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.